Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dave on beş kırk beş bütün kodları ve bütün modlarını tanıtacağız. Modlar açıklamada, hadi başlayak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi öbür özelliğe geçek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da oldu. Sıradakine geçek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın.